Ya <coughs> annem nerede? Maymuncuğum, maymuncuğumu beşiğimde unutmuşum. Anne! Beni neden odamda yalnız bırakıyorsun? Hani ben de yatacaktın.
Kızım akşam yemeği yapıyorum.
<laughs> Beni niye yalnız bırakıp gidiyorsun? Be kadın, beni gece gece sinirlendirme lan.
Tamam kızım. Gel hadi. Hadi gel birlikte doors oynayalım. Doors mu?
Doğuş mu? Evet, doğuş oynayalım.
Al sen tabletini. Şöyle vereyim.
Tamam, oynayalım hadi.
Ben de telefonumdan oynayacağım. iPhone'un birinden yani.
Tamam.
Hadi bakalım. Benim adım Dora Eskişehir.
Ha, benimki de söylemeyin. Ha, arkadaş söylemek istemiyorum.
Tamam.
Hadi.
Hadi bul.
Tamam. Anne, neredeyiz biz?
Bilmiyorum kızım. Aa!
Oha, anne bak korkuyorum.
Oyuna ışınlandık.
Koru beni. Koru beni.
Korurum seni de. Yani.
Arkadaşlar hasta hasta burnum tıkalı tıkalı video çekiyorum. Like atıp beğenin ya. Ne alalım?
Bence kızım. Sen ne al biliyor musun? Çakmak al. Ben de ne alayım?
Hmm, sen de ben de e, karanlık odalarda bulalım diye maymuncuk al.
Hmm.
Bir de şey al, çakmak al.
Tamam. Şimdi aldım.
Ben de alsam ki.
Sen de çabuk al.
Oh. Ha, arkadaşlar son anda aldım.
Evet.
Anne senin karakterine ne oldu?
Ya kızım bilmiyorum ya. Of.
Şömine yanıyor.
Oyundaki oyundaki bir tane karakter attı beni. Seni de atmış baksana.
Yok ben normal duyuyorum kendim.
E kızım bizim saçlarımız niye siyah?
Söyleyeyim bari.
Neyse aldım ben kızım.
Tamam.
Bak anahtarı iyi açmayı bilirim. Sen bilmezsin şimdi.
Tamam aç hadi. Anne sen git ilk önce.
Tamam.
Bu dans videosu da sürpriz olsun size.
Bak kızım kapı numaranı unutma. İki.
İyi, korkuyorum ya açmaya da kızım.
Kaçıncı kapı? Üçüncü kapı, unutma. Yanlış kapıyı seçmeyelim.
Haklısın. Canavar manavar gelmez değil mi?
Evet, kapı, kapıyı yanlış seçtiğimizde ben çok korkuyorum. Beş. Bak burada rast gelmese çok şanslı yani. Çünkü bir sürü dolap var.
Aynen. Çekmecelere de bakalım figüre migüre gelirsek şey alırız.
Ben rast gelmesini istemiyorum.
Ya ama mecbur gelir yani. İlla.
Arkadaşlar ben bir tanesini getirmiyordum. Neydi dı dı şey yapıyordu.
O şey. Onu ben de onu. Ha halt.
Evet arkadaşlar inşallah o gelmez.
Ne halt işliyor acaba?
Sekizinci kapıdayız yani. Dondu ben de dondu vallahi dondu anne beni bekle. Heh. Çekmeceli.
Ama şey Elif sessiz ol da bir duyalım yani sesini sen, tamam mı?
Tamam hadi. Sessiz ol ya, bu ses çıkıyor. Karanlık kapandı. Ben kimin çakmağını kullanalım?
Benim.
Kullan aç hadi.
Screech çıktı. Gel.
İnşallah bana sürpriz çıkmaz. Bazen öyle bir küçük sesle çıkıyor ki arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Kaçıncı kapı göremiyorum ki.
Aynen. on iki. on ikideyiz.
Evet, challenge on birdeymişiz. Anahtarlı kapıysa var ya. Ay sen de sesi sen önden git. on dört.
Göremiyorum ki kızım.
Çakmağın yok mu? Var anne.
Rush galiba.
Ben belki burada ölebilir. Bak ben bu dolaba saklanacağım. Bu da karışma karı.
Ben de buna.
Arkadaşlar. İnanamıyorum. Baş geldi.
Ama dolaba zor saklandım. Açamadım kapağını.
Anne ben şu an hiç göremiyorum. Heh tamam. Geriye gitmiyoruz değil mi?
Göremiyorum ki, yok. Şifreli.
Şifreli mi? Maymuncuğun var, onu açsana anne ya. Anahtarın boşuna gidiyor. Maymuncuğunla aç. Ama benim maymuncuğumu kullanıyorsun. Sen şu an bir suç işliyorsun.
Giydik vallahi giydik. Ne oldu? Bu sesler ne anne, beni yalnız bırakma ya. Kendimi gerçek hayatta gibi hissediyorum. Zaten karakterlerimiz tıpatıp aynısı gerçek hayattaki gibi. Ama anne ben şeye gelmek istemiyorum. Onun ölüşü çok korkunç ve çıkışı Seek'in. Arkadaşlar bu arada bir tane diğer do doors videomda Seek küfür demiştiniz ama ben Seek demedim. Tövbe yarabbim, Seek dedim. Öyle bir karakter var. Siz yanlış anlamayın. Aboneliğe gelişi yapın. En sevdiğim tablo bölümü anne senin.
Benim de.
İlk önce sen giy. yirminci kapı. iPad'im olduğu için çok güzel oynuyorum. Kaçıncı kapı lan o? Gelsene. Çakmağını aç kadın. Allah Allah. İlerle. Hah, bu, bu yer mi? Bakalım neler var arkadaşlar. Çakmak bulabilecek miyiz?
Çakmak bulduk.
Ee, ama ikimizin de çakmağı var arkadaşlar.
Almayalım onu.
Tamam hadi ilerle. Heh, burada burada. Ana Screech gelmiş arkadaşlar. Yine yine mi? Anne. Dur ya, beni bekle. Heh. Arkadaşlar ben de Screech'in sesi duyulmuyor ha. Duy bir duy. O... Sen oyna. Benim giyeceğim dolaba mı giriyorsun be kadın? Hadi oyna.
Hayır, ben
Hem zaten senin yüzünden ölüyorum anne ya.
Demek ki kendini daha önemsiyorsun benden, değil mi? Bir kız çocuğundan. Bir yavrundan. Karnındaki doğurduğun sümüklü çocuğundan. Sümüklü karnından doğurdun sen onu. Unutma.
Evet.
Ameliyat oldun sen. Ve ben senin karnından çıktım. Mide bulandırıcı cidden. Oyna.
Oynayayım herhalde kızım ya, Allah Allah.
Arkadaşlar hiçbir zaman Seek'e gelemiyorum ya.
Ben geldim.
Seek benim göz aşkım bilgisayar yapımcıdaydım.
Evet.
Evet, o çok güzel oynuyor arkadaşlar. Güzel böyle çok Geçersin, ben sana güveniyorum. Biraz geçebilirsin. Biz çok eğlendik. Sizin için bir şey olsun diye. Ama bu oyunun tıklayın. Ne olur bir like atın. Ayıp ediyorsunuz. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.
Biye biye.